Bugün sizlerle birlikte Buckshot oynuyoruz. Oyunun ismi neyse artık. Böyle videoların daha fazla gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayalım ve yorumlara oynayalım. Ve Gökoş'la oynuyoruz. Yani Gö Gökhan ile oynuyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel de seni ben burada bir yeneyim.
Eline verdikten sonra.
Amacın silahın boş mu dolu mu olduğunu tahmin edeceksin. Dört canım var. Sana eşyalar verir.
Kanka ben bu oyunu biliyorum ama
Heh, uf, bana çok güzel eşyalar verdi. Sıra ilk kimde bakalım. Al artık.
o bomba verdi. Bu ne lan?
Evet eş. Bak. Of, iki dolu bir boş. Yüzde yirmi beş şans.
Bu içi boş.
İki boş bir dolu işte.
İlk ben yapmak istedim.
Ha, ilk bende. Şöyle bir şey yapalım.
Ya telefonu arıyor anasını satayım.
Seni ben bir hakkını alayım. Şimdi ilk bir kendime sıkayım. Boş.
Bir amına
Sonra ver şunu.
<laughs> Ver şunu.
Wow. Aa, boşmuş bu da. Hayır.
Şimdi, şimdi sikmedim mi?
Aa, sen, senin şansın gene bende. Ben çünkü telefonu kullandım ya. Ver.
Ya.
Ver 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 eşya ver ver. Uf, çok güzel eşyalar verdi. Evet, sıra sende bebeğim.
Sıçtın.
Hocam uf, yüzde elli şans var.
Sıçtın. İki dolu bir boş. Sıçtın.
<laughs> Hadi bakalım.
Sıçtın. Adrenalin ne işe yarıyor bilmiyorum da neyse.
Bu şey görüyoruz. İç dolu mu boş mu görüyor? Boş ya. Ya harbi boşmuş ya. Gene şansın sende.
Ee, inverter ne işe yarıyor? Inverter.
O, onu bilmiyorum. Hadi hadi.
Sigara can dolduruyor.
Evet.
Beer ee, içecek ne işe yarıyor bilmiyorum neyse.
İçecek e, bir tane mermi atıyor.
Hazır mısın Ganyoça?
Hazırız. Vur bakayım. Aa, gel bakayım.
Duvara yapıştı.
Şimdi benim neden bıçağım var biliyor musun? Sana iki kat daha fazla vurmak için.
Ama bir tane mermi var içinde.
Ama iki kere vuruyor. Canın iki gidiyor bir anda. Bir canın kaldı senin. Ver bakayım.
Emin misin?
Evet, canına bak, bir canın kaldı. Ha, kesin sigara içecek.
Emin misin?
O iki boş.
İki boş dolu.
Üç dolu.
Şimdi eline vermedim mi?
Ya işte ya.
Bakayım bir canım.
<laughs> Bir canını doldurdu.
Aa,
İçi kesin dolu bu arada. Hissettim. Evet, içi dolu dedim ben.
Ah. Canım kaç benim?
<laughs> Kim avantajlıymış?
Ah, ben şunu bir içeyim ya. Şunu bana versene bir. Adrenalini. Uf. Şimdi senden eşya alacağım. Ver bakayım bana şunu.
Pezevenk.
<laughs>
O ne?
Senin şansını ben de alayım. Ah. Sana bir sıkayım ilk tur. Tamam, boş. Gene şans sende mi? Hayır, bende. He, telefon.
Niye bir daha sana geldi?
Çünkü senin üçüncü fişek kuski. Dur bir dakika, şunu ben bir içeyim. Ah. Şey, aa, dolu yaptık yanlışlıkla.
Bunu gitti.
Dolu gitti.
Kendini sık.
Tamam, o da boş. O boş verdi, o yüzde yüz boş. <laughs> Doluyu ben attım çünkü. Evet, hemen eşya ver. Telefon iyi. Aa, hocam can vermedi ya bu tur bana. Hocam bakayım.
Değil mi hakikaten?
Bir of, yüzde elli şansımız var. Sen bittin bu arada. Bana şans versin, sen bittin. Ya. Kesin dolu var ya. Hissettim. Hadi.
Hmm, Adrenalinle senin neyini alabilirim?
Hiçbir şeyim alamazsın çünkü hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok oğlum. Ha, telefonu aldım. Kesin dolu.
<laughs>
Kesin dolu hissettim. Hadi artık vur.
Not end diyor lan. Shutting yourself with a blank does not end your turn diyor.
Dene bakayım. İlk tur kendine sık istersen. Aa, ma ma hayır.
Bir daha bana gelecek. Telefon.
Telefon o değil. Oradaki tableti kullanman lazımdı. O senin içinde ne olduğunu gösteriyordu. Param ver. Param ver, param. Kalk bakayım, oyun başlıyor. İlk tur bitti, ikinci tur.
Oğlum ben öldüm aslında şu an.
Ya bir daha doğdun. Adrenalin ver, adrenalin ver ya. Ya buna adrenalin verdi ya. Uf, yüzde yüzde yüz şansımız var.
Oo, ya, şat.
Ben senin yerine olsam bu tur içecek içerdim.
Şey. Adrenalin iç. <laughs>
Ben bir adrenalin, sen bittin oğlum hadi. <laughs> C- Can verdi verdi.
Tam vermedi.
Aa vermedi. Aa gitmedi lan.
Kesin dolu bu arada. İki kere kendime sıktım.
Ah. Hemen dur bir dakika. Bir dakika dur. Şunu ben bir kullanayım. Dedektörü. Yani. Dedektör ne yaptı ki? Gökoş'a sıkacağım. Kesin içi dolu. Adrenalin ne anlamadım bunu. İ- İçi boş vardı.
Son doğan, son doğan var mı?
Yok. Hadi gel. Gel gel bu turu ben bir alayım da. İki canla da alırız. Tamam. Bir dakika.
Boş için.
Ha, bilerek.
<laughs> Ben de takip etmiyorum.
Hayır hayır takip unuttum çünkü.
Ben de şimdi.
O iyi. Asıl bende oğlum. O adrenalin de vermedi. Kaç? Of, bire üç sen bittin. Bana ver.
Ben sıra bana gel.
Ee, İç bakayım. Enayi kesin dolu yaptı. Evet mal.
Dolu mu değil mi şimdi?
<laughs> Anlamadım ben onu biliyor musun hiç? Mal.
İngilizce ama. Kim demiştin?
Hadi hadi. Hadi hadi. Şimdi hocam ben bir cigara içeyim.
Oyna. Zaten dolu. Salak zaten dolu.
Oh hayır sigara içtim lazımdı.
Ama
Aa boşmuş lan harbi. Sen bittin ki bu arada. Bana üç tane bıçak verdi. Bu tur bende. Aa bu tur bende değil mi? Bendeydi. Hadi hadi.
Mal.
Lan!
Ama. Hocam şunun içini bir kontrol edelim. Tamam.
Hiç veriyor sana, bana vermiyor anasını satayım.
Ah. Nasıl sende lan?
Sen niye bana sıktın?
Aa, ben içi dolu zannettim. İçmeydin keşke. Canın sandım full. Hadi vur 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 hadi. Boş muymuş dolu muymuş öğrenelim.
Biliyordum.
Şunu bir iç bakayım. Tamam, bir dolu gitti.
Tamam.
Sonra hmm, şöyle bir senin bir şansını alalım. Sonra ver bana bunu. Kes. İki boş gitti. Bir de dolu gitti. Tamam, bak bu tur gitti. Sana mı verecek? Hop sana. Aa, aa vermedi. Şuradan bıçağı kullanamıyoruz ama. Sana bir tur sıkalım be. Bana kesinlikle can lazım baba. Sen almadın mı kit?
<laughs>
Sen kit almadın mı?
Hiç ne lan?
İşte sigara almadın mı? Sigara.
Yok vermedi.
Hangisini alacaksın seç. Tamam. Enayilik. Allah'ım gelmesin Allah'ım. Hayır ya, yenildik.
<laughs> Kaybedeceğim baştan belli.
Sana para verdi para. Oğlum bu son tur, gel bakayım.
Gel lan.
Dayım geldi.
Hoş geldin.
Tamam, iki ürün yeterli.
Oyunun sesini dur. Beklesene kısayım dur. Vurma beni.
Kız kız. Kız kız.
Sunucu ne oldu?
Orospu.
Sunucu duruyor, ben bir videodayım bir dakika.
Sunucu kapanmıştır bu süre zarfında. Bak ya bak. Ele ele ele. Ne, ne yapıyor bak bak.
Hazırım. <laughs>
İnşallah baştır.
Aa, hayır. Boş. Hayır. Onu hiçbir şekilde anlamadım bu arada.
Allah'ım boş çıksın Allah.
Telefon ne işe yarıyor?
Ben de bilmiyorum. Ah öldüm. Kaç boş kaç dolu vardı la?
Dört boş. Üç dolu. Mal.
Hadi.
<laughs> Hadi hadi. Yak lan.
Ah. Aha, bu tur gitti, ver.
Yak geçtim.
Ver ver ver. Can ver aga.
Dayı sunucu açık değil mi?
Yok, açılıyor. Kapalı çık çıkmış bunlar. O yüzden kapanmış.
Aha. Bana ver. Lütfen ne olur bana ver. Ah.
Açtın mı? on bir dakika diyor burada.
As. Neyse bak. Bir boş biliyorum ama gene kullandım.
Helal lan.
İşte kolaysın. Bebek oyuncağı abi.
Kolay mıyım? Kolay mıyım? Tamam dur bekle.
Birazdan. Adrenalin ya. Hayır.
Bekle. Bekle. Versene bana. Bana ver ver ver.
İnşallah.
Ver ver.
Hayır, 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 hayır.
Ah.
Hayır, hayır.
<laughs> Şu bir. Şu iki.
Şu üç bak. Vereyim mi bir ekli proda?
Of bu da bir de dolu üstüne. Tak.
Yaklaşık on bir dakika diyor. Açtın değil mi sunucuyu?
Oh, canımı doldurdum ya.
Bende neler var şu an? Telefon var iki tane.
Sadece iki tane telefonum var.
Alın mı boş mu sence?
Ne bileyim.
Bugün ne oldu biliyor musun?
Tahmin yürüt.
Tahmin bence dolu.
Hayır.
Evet, nereden bildim?
Hayır. Bugün ne oldu biliyor musun?
<laughs>
Tak.
Biz arkadaşlarla dağılacağız, tamam mı? Ebelere doğru
Senin kaçışın yok.
Aha. Bir dakika ne diyor?
karşıdan iki tane keko geldi.
Üçüncü fişek kutusunda.
Hayırdır lan siz dedi mahalleyi
Bu birinci.
Boş zaten o sonraki. Bakmana bile gerek yok. İki boş, üç buydu.
Sonra onlar bize falan
Aynen boş.
<laughs> Salak.
çekmedi.
Biliyordum.
Arkadaşım da vardı daha.
Evet. Rus ruleti böyle oyun. Pompalı ruleti oynanır.
Evet arkadaşlar video bitmiştir. Böyle videoların daha fazla gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Arkadaşa teşekkür ederiz videoya geldiği için.
Dedi ki bisikletlerinizi alayım mı lan dedi.
Tamam bitti.